Arkadaşlar günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün training için saat 7'de işe gidiyoruz ama servis gelmedi maalesef. Sabahtan beri servis bekliyoruz çünkü. Burada da bayağı kişi bekliyor. Normalde hep servise koşarak yetişiyorduk. Bugün gene koştuk ama servis gelmemiş. Bakalım ne zaman gelecek, onu bekliyoruz. Bugün size gene bir iş gününde neler yaptığımı ve bugün daha fazla çalışacağım için kaç para kazandığımı göstereceğim. O zaman serviste görüşürüz. Evet, servise bindik, şimdi gidiyoruz. Şimdi parka geldik. Arka yollardan gidiyoruz parkın içine. Ananı satayım, ıslanacağız şimdi.
Gökkuşağı oluşmuş.
Gökkuşağı görüyor musunuz? Göremezsiniz. Ofisten son 2 haftada çalıştığımız saatlerin olduğu kağıdı alacağız bakmak için, kontrol etmek için. Sonrasında da eğitim alacağımız yere gideceğiz. Önce eğitim alacağız. Ondan sonra da çalışacağımız yerlere gideceğiz. Terroride hatırlarsanız oraya gideceğim, lanet olsun. Şimdi supervisor'ları bekliyoruz. Ofise gittik, salak bir tane kadın var. Her seferinde bir hafta istiyoruz her gün. Diyor ki şimdi veremem sonra gelin, şimdi veremem sonra gelin. Saat 7'de geldik. Daha oturuyor orada. Gene diyor ki şimdi veremem sonra gelin. Neyse şimdi supervisor'ları bekliyoruz. Ondan sonra training alacağız. Bu arada park fiyatları bu şekilde. Regular diyor 85, Senior 76, Youth 68 diyor. Season Pass var. Her gün giriyorsun buna mesela. Yaz boyu 180 dolar diyor. Arkadaşlar supervisor geldi. Şimdi makineye gideceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Beğenmedim, mal mısın? <laughs> Oh, tamam bak.
Güzel değil ki.
You should always be watching it, making sure people aren't. You don't even have to pull on it to check them.
Arkadaşlar bizi böyle test yapıyorlar eğitimden sonra. Şu an şimdi kağıdını dolduruyor.
Okay, do I have any more tests?
Tamam. Arkadaşlar eğitimimiz bitti. Şimdi kendi shiftlerimize gidiyoruz. Gizem roket operatör.
Ben bugün çok iyi bir yerde çalışıyorum arkadaşlar, ağlıyor.
Ben de Telluride'a gidiyorum. Bakalım Telluride'da bildiğiniz gibi içeride çalışabiliyorsunuz ya dışarıda çalışabiliyorsunuz. Eğer içerideki kırmızı değilse, yani yaş küçük değilse değişmeli yapıyoruz. Eğer yaş küçükse maalesef dışarıda kalıyorum akşama kadar. 3.30'da da ikinci shift'e geçeceğiz. Benim de öğleden sonra roket operatör. Harika. O zaman birazdan görüşürüz. Bu arada yeni öğrendiğimiz makine çok iyi, çok basit. Tek başına çalışıyorsunuz. Tek sıkıntısı belli saatlerde güneş çok fazla vuruyor sağ tarafınızdan. Onun haricinde bir sorun yok. Üst tarafında vantilatör var. İşte tepesinde şemsiyesi var falan. İyi yani. Bugün iyi denk geldi. Arkadaşlar bu arada beni Insta'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram Uğur Workout. Hepinizin desteğini bekliyorum. Artık şunu 3000 yapalım. YouTube bayağı uçtu gidiyor. Yani 9000'e doğru gidiyor. Ama Instam hala 3000 olamadı. Ve fotoğraflara beğeni gelmiyor. Attığım fotoğraf 100 beğeni geliyor. Bundan 2 ay önce attığım fotoğrafa 800 beğeni geliyordu. Bir şeyler oldu hesabıma. Düzeltemiyorum. O yüzden destekleriniz lazım. O zaman biz Telluride'a gidelim. Rezalet bir ride.
Evet, sırada geldik. Adamlar daha açmadan sıra beklemeye başlamışlar. Şimdi testleri yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da ride'a başlıyoruz. Bir saat ben içerideyim, bir saat o içeride, değişmeli. Hadi bakalım. Makine bozuldu arkadaşlar, harika. Bayılıyorum makine bozulunca. Arkadaşlar hayatımda ilk defa Telluride tam sağlam bozuldu ve ilk defa sırayı kapattım. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar şimdi içeriye geldik. Telluride'ın içindeyiz. Bu şekilde karanlık bir yer. Ekran var mesela. Buradan izliyorsunuz. Buradan tuşa basıyorsunuz. Şu an. İçerisi çok rahat, çok iyi ama dışarısı rezalet. Neyse çok ses var. Neyse çok ses var. Ben molaya çıktığım zaman anlatırım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi molaya çıktım. Yemeğimi yiyeceğim. Ardından dışarı çıkarım. Orada size anlatırım. Molam 30 dakika sürüyor. Arkadaşlar şimdi mola bitti. Eve dönüyorum diyorum. Telluride'a dönüyorum. İçeride çalışıyorum. Bir yarım saat daha içeride olacağım. Sonra tekrar dışarı çıkacağım. Saat 3'ten 4'ten sonra da rokete gideceğim. Roket operatör olacağım. Roketi göstereceğim size. O bayağı iyi. Yani genel olarak bu şekilde. Telluride'ın dışı dediğim gibi çok kötü. Çünkü full sadece bekliyorsunuz ve tuşlara basıyorsunuz. Hareket edemiyorsunuz. Çünkü çok dar alan ve yer yok hareket edecek. İçerisi de karanlık ve çok ses var ama en azından oturuyorsunuz, o güzel. O yüzden hani 3'e kadar böyle devam edeceğiz. Şu an saat 12. 12.30'da falan dışarı çıkarım. Aynen dışarıda dururum. Sonra tekrar bir saat sonra içeri geri gideceğim. Şimdi tuvalete gidiyorum. Buradan görüşürüz. Evet, tekrardan mekandayız. İçerideki gibi şimdi değişme zamanı. Şimdi tuvalet molasına çıktım. Yerime geri dönüyorum. 10 dakika içinde tekrardan Telluride'ın içinde olacağım. Bir saattir falan şu an dışarısındayım. Dışarısı rezalet. Bu arada bodyci bir çift geldi. Yarışmacılarmış. Dedim fotoğrafınızı, videonuzu çekebilir miyim? Bir poz verdiler ama onu çektim. Onu da görürsünüz şimdi. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar ikinci shift için birisi geldi, beni değiştirdi. Şimdi rokete gidiyorum. Harika bir yer. Burası Telluride. Sıraya bakın şuraya. Şimdi rokete gidelim. Umarım rokette de 4-5 tane operatör olmaz. Eğer 2 operatör olursa tüm gün oturabiliyorum. Ama ikiden fazla operatör olursa değişmek zorunda kalıyoruz. Ve hava çok sıcak. Bugün hava 30-35 derece falan. Şansımızı deneyelim. Önce mutfağa gideceğim, su dolduracağım. Sonrasında rokete.
Şirkete geldik arkadaşlar. Şimdi şifre yazıp içeri gireceğiz. Ne var Gizem? Ne yapıyorsun? Şeyin başında uyuyakaldım. Kız dedi ben senin yerine bakarım. Hemen işte git içecek bir şeyler al gel istersen dedi. O çalışan benim gibi. Yabancı. Şimdi Employee Kitchen'a gidiyorum. Oradan içecek bir şey alayım. Belki kahve vardır. Kahve alacağım. Sonra geri döneceğim. Allah mahvolduk ya. Bugün sabah 6'da uyandım. O yüzden şu an çok kötü bugün. İçeceğimizi aldık, geri geldik. Arkadaşlar şimdi ikinci molaya çıktım ama yemek yemek yerine önce Ride Office'e gidiyorum. Çünkü bugün maaş alacağımız haftanın son günü. Yani biz 2 haftalık maaş alıyoruz ve her ayın 6'sı ve 21'inde maaşlarımızı aldığımız için yani bir hafta öncesinden maaşlar belirleniyor. O yüzden bugün de son gün. Çalıştığım saatlere baktım. Kağıdı almak için ofise gidiyorum şu an. Biraz hızlı yürüyorum. Konuşamıyorum. Nefes nefese kaldım. Sonrasında dönüp yemek yiyeceğim. Hem de şu kağıt sayesinde son 2 haftada ne kadar kazanmışız onu da göreceğiz. Onu da hesaplayıp size söylerim. Ofise geldim şimdi. Burası ofis böyle. Burası otopark. Şimdi kağıdı aldım. Employee Kitchen'a geldim. 10 dakikam kaldı. Hemen yemeği yiyip gideceğim. Kağıdı sonrasında gösteririm. Arkadaşlar kağıt bu şekilde. Burada işte 2 haftada çalıştığımız şu zamanlar aralığı var. Zaman aralığı var. Burada da total yazıyor şu altta 119.2. Ama buna bugün dahil değil. Çünkü daha bugün bitmediği için dahil değil. Buradan da bir 12 saat gelecek. İşte 131 saat falan oluyor toplamda. Arkadaşlar vergiler düşünce 131 çarpı 11.30 yaptığımız zaman 1470 dolar yapıyor. Bundan kiraya düştüğümüz zaman da 1300 dolar falan filan kalıyor. Ondan paycheck'i aldığımız zaman zaten görürsünüz altısında haftaya. Ama bu civarlarda yani. Eve gidince tekrar bakarım, tekrardan söylerim. Umarım ses duyuluyordur. İnanılmaz fazla ses var.
Brewer NE Supervisor.
Okay. And can you pronounce my name?
Can I?
Uğur.
<laughs> Türkiye'ye selamlar.
Yes. <laughs> Thank you. Arkadaşlar yetişmek için aşağı indim. Koşa koşa makineleri kontrol ediyorum ki yetişebilelim. 3 dakika kaldı. Saat 9'a servis var. Umarım yetişebilirim. Hadi bakalım.
Dün de aynısı oldu. Koşarak yetişmiştim. Umarım bugün de yetişebilirim. Yetişemezsem yarım saat beklemek zorundayım. Hadi bakalım. Burası da böyle bir yer. Arkadaşlar otobüse koştum. Tam gidiyordu. Yolda durdu. Yetişebildim bugün de. Orada delinin teki var. Şundan bir kurtulamadım. Şimdi spora gidiyoruz, değil mi?
Tabii.
Gidiyor musun spora? Gerçekten mi söylüyorsun?
Gitmiyoruz mu?
Tamam gidelim.
Ben gayet iyiyim.
Tamam şimdi spora gidiyoruz arkadaşlar.
Pre-workout'u atıyoruz, duvara tırmanıyoruz.
Bahane yok. Saat 10 oldu, 10. Sabah 6'dan beri işteyiz. Şimdi spora gidiyoruz.
Beden.
<laughs> Beden önemli.
No pain, no gain.
Evde görüşürüz o zaman.
Gelmiyor ki ya.
Sonunda eve geldik. Şimdi spora gideceğiz arkadaşlar. Okul servisine indik gördüğünüz gibi. Okul servisi şurada. Şimdi spora gideceğiz. Sporda bugün squat yapacakmış Cemalettin. Yorulmadım bugün. Çok oturdum diyor. Bedava para kazandım diyor. Yapmış paso. Kerim de konuşuyor da Allah'ın.
Boş yapıyor, boş. Ne?
Home home sweet home. Arkadaşlar eve bakın bak dışarıdan ne güzel. Harika bir ev. Değil mi? Burada yaşanır.
Evin içi aynı bir bok.
Şimdi evin içine gidiyoruz. <laughs> Evin içine bir gidelim.
Nasıl bir giriş lan
Bence bir
Hiç aynı bok dedin ya, ona güldüm. <laughs> Ona konuşuyordum gülemedim. Bak şurası bizim ev. Camlar kırık. Perdelerin yarısı var yarısı yok.
önce bir eve biz girseydik, kamerayla girmeseydik.
Olmaz.
He?
Videona beni de al.
Bu da evin serserisi.
İleride bir YouTube kanalı açacağım. Bunları şey yaparız.
Kerim Fitness. Burada örümcek ağ var mesela. Bizi örümcek karşılıyor direkt. Evin ışığı da diğer tarafta. Aç bakalım. Yanıyor gene ışık her zamanki gibi.
Oh, kapıyı da açık duruyor. Aynen.
Burası bisiklet park yeri. Masamız.
Aynen.
Böyle bir ev.
Kapımız açık.
Ayakkabı şeyi topluluğu. Gizem.
Gizem çaya geldi bize.
Çaya geldim.
Hayrettin öğrenci evi baskını.
Güzel bir çay yap ya. <laughs>
Çaya gelip nasıl çay yap ya? Çay yapın içeyim işte.
Evet şimdi hemen bir quickly hazırlanalım. Hemen hazırlanıp spora gidelim.
Masa bile burada Allah.
Ben hepsini aldım yani vallahi.
Arkadaşlar pre-workout'ı kupada içtik.
4 tane.
Protein tozunu Nesquik kutusunda içiyoruz paketinde.
Beni yine çekti bu çocuk ya.
Şu başı bükük, boynu bükük Kerim de yerde takılıyor işte.
4 tane tuz aldık yani, ne yapalım.
Galiba.
Para bol. Anlıyor musun? Para bol.
60 sen.
Tuz almışsın. Keşke 8 lira almışsın.
Şimdi spora gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi 100 kilo deneyeceğim. Normalde 100 kilo deneme bir iki hafta daha vardı ama deneyelim dedik, bakalım nasıl olacak, nasıl hissedeceğiz. Gelirse 5 tane yaparım. Gelmezse bir tane yapar bırakırım. Türkiye'de en son 115 yapıyordum. 115.
4 tane geldi. Şu anda 81 kiloyum. 4 kilo verdim. Bir onun etkisi var. Bir de 2 aydır spor yapmıyorum. Onun etkisi var. Ama güzel. Haftaya 110 kilo. Hadi bakalım. Arkadaşlar sporumuzu da bitirdik. Saat 11 oldu. Şimdi eve gidiyoruz. Bir protein tozu içip yemek yiyip yatacağım. Ameliyatım da bayağı bu arada belli. Şu damarlara bakın. Bu şekilde. O zaman kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Uğur Workout. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.